Bana sen söylemiştin Gamze. Üzülüyorum demiştin. Şimdi gül. Gül ki gülüşün tüm evreni aydınlatsın. Güneş ol, güneşim ol. Zifiri karanlıklarıma doğan sevdam ol, sonsuzluğa uzanan. 4 ay önce kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Sibel. Sibel iyi olacaksın aşkım. Ben hep senin yanındayım aşkım, merak etme.
Bir şeyim yok.
İyisin değil mi?
İyiyim. İyisin değil mi canım? İyiyim, merak etmeyin. Hı hı. İyiyim.
Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin!
Arkadaşlar koşun.
Çabuk olun, yardım edin!
Bir şey çıkmayacak, merak etme.
Hadi çabuk çabuk!
Nefes zorluğu çekiyor.
Hadi.
Hadi asansör, hadi asansör. Canım.